Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak, belli oldu mu? Kurban Bayramı ikramiyesi ne kadar? Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere yılda iki kez verilen ikramiye bayramın yaklaşmasıyla yeniden merak konusu oldu. Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri 1100 Türk Lirası olarak ödeniyor. Son olarak Ramazan Bayramı'nda da emekli ikramiyeleri 1100 lira olarak ödendi. Henüz resmi olarak duyurulmayan emekli ikramiyelerinin bir önceki bayram ikramiyesi ödemeleri gibi bayramdan bir hafta önce hesaplara yatırılması bekleniyor. Emekliler için önemli bir ek gelir olan emekli ikramiyesi bayram tarihlerinin yaklaşmasıyla birlikte araştırılmaya başlandı. Emekli bayram ikramiyesi için tarih henüz belli olmadı ancak ödemelerin Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce yapılması bekleniyor. Henüz resmi olarak duyurulmayan emekli ikramiyelerinin bir önceki bayram ikramiyesi ödemeleri gibi bayramdan bir hafta önce hesaplara yatırılması bekleniyor. Emekli bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıldan bu yana 1100 lira olarak ödeniyor. Geçtiğimiz aylarda kutlanan Ramazan Bayramı'nda da bayram ikramiyesi 1100 lira olarak hesaplara yatırıldı. Kurban Bayramı için emekli ikramiyesi zammı açıklaması yapılmadı ancak yine 1100 lira yatırılması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.